Merhaba sevgili kazançportalı.com ziyaretçileri. Bu videomuzda sizlere Click Merkez Üniversitesi satış ortaklığı ve satış eğitimleri ile alakalı konuları anlatacağım. CM Üniversitesi satış ortaklığı eğitimleri ile etkili satış yöntemlerini keşfedin. Profesyonel affiliate'ler tarafından kullanılan ve etkinliği test edilmiş satış yöntemlerini merkez ofisimizde vermiş olduğumuz eğitime katılarak öğrenebilirsiniz. Eğitim programımıza katılmak için yapmanız gereken işlem aşağıdaki kayıt ol formunu doldurmaktır. Kayıt olmak için buraya tıklayabilir ve formumuzu görüntüleyebilirsiniz. Katılımcılarımızın vermiş oldukları bilgilere göre eğitim tarihi ve programı tarafımızca belirlenmektedir. Katılım tarihi belirlendikten sonra katılımcılar mail yoluyla bilgi verilecektir. Not: Eğitim programımıza katılmak isteyen fakat İstanbul dışında ikamet ettiği için katılmakta zorluk çeken katılımcılara duyurulur. İller bazında yeterli katılımcı sayısına ulaşıldığında ilgili illerde hafta sonu olmak üzere eğitim programı tertip edilecektir. Bu videomuzda Affiliate Marketing, CM Üniversitesi satış ortaklığı eğitimleri, satış ortaklığı, CM Üniversitesi Sholing, CM Üniversitesi Meghalaya.com gibi bilgilere yer verilmiştir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bloguma ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.